Gel bir bakayım.
Allah aşkına şeylere basma.
<laughs> Sen de bir zıplasana üstüne.
Aa,
Göklerde kartal gibiydi.
Hoş geldiniz efendim. Bugün Peak oynuyoruz. Ece ile bir yerlere tırmanacağız.
merhabalar.
Merhabalar.
Bad Boy Ece'yi zorbalayacağız şimdi.
<chuckles>
Nasıl yaptın onu?
Ha, meslek sırrı.
Aha.
Aa, bana bir şeyler oluyor.
Gel. <laughs> Ne yapıyorsun?
Aa, <chuckles> Feriye bayıldı. <chuckles>
Ben de mi Gamepad'e geçsem? Güzel mi oluyor Gamepad'le?
Ben ne yaptım? Dur, evet bence daha iyi gamepad'i. Dur bir.
Selamlar.
No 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 no.
<laughs>
<chuckles>
<laughs>
Gel.
Kanka bana kontrolleri gösterir misin?
Kanka RT ile bir şeyleri tutabiliyorsun gibi herhalde. A ile zıplıyorsun. Bu kadar.
Tamam.
Sol tıkın üstüne bastın mı? Sol joystick'in üstüne bastın mı hızlı koşuyorsun.
Bu nedir?
Gel fotoğraf çekelim.
Photo booth.
Burada oğlum kamera. Aa, sen arkan dönük çıktın.
Ha, ah. Video kapağı. Aa, çok güzel oldu. <laughs> İyi ki. Ben mi ekran görüntüsü aldım? Ben nasıl aldım ya?
Sen ekran görüntüsü aldın sonra.
Aa, Y'ye basınca aldı. Hadi gidelim.
Bombastic side eye.
Sen değişik değişik pozlar veriyorsun ama bana hiç söylemiyorsun nasıl yapıldığını.
Tamam. Şey yön üst tuşla şey. Hı, sağ sol tık var ya.
Ha, emotlar var burada.
<chuckles>
Güzel. Hadi.
Tamam hadi gel.
Let's go.
Okay, let's go.
Nereden gidiyoruz?
Burada top oynayabilir miyiz acaba? Aa, gel gel.
Ha burada burada gel.
Olivian Pay.
Ben de atacağım. Ver bana, ver bana.
Ben sihir söyleyeceğim ya.
Topumu çalma.
Y'ye mi basılı tutuyorsun?
Evet.
Evet ha. Şimdi. Ha oha iyi bir şey yapabiliyor musun? Oha oğlum onu nasıl yapayım ya?
Oy. Gel bir bakayım.
Allah
<laughs> Bir de
bayıldım. <chuckles>
bayılınca <laughs> de mimik yapıyor yerden.
Hadi gel buradan bence.
Hadi gel gidelim. Uzaklara gidelim arabamla.
<chuckles>
Hadi. Start.
Start.
Hmm. Hayır.
Aa, oyuncağımı alacağım.
Aha.
Hah. Aa.
Bayo. Anais'in Daisy'si.
Evet, şu an ben Anais'im. Eşek Daisy.
Bu benim rüyam.
Bu benim rüyamdı.
Bandaj. Al bakalım.
Aa fena. Dur.
Ah! Söndür.
Ay ne yaptın?
Allah'ım ya. Ben yanlışlıkla yaktım ya.
Kompas ne be? Aa pusula da aldım. Yenir.
Kötü oldu.
Oy.
Suya atayım bari, ne yapayım ya.
Or Eyvan diyor Allah kahretsin. Biz burada.
Suda da yanıyor ki. Hayya.
Tam elinden bırak. Bana atma git.
Joy. Day one. Hadi bakalım.
Kanka boyum çok kısa gibi geliyor bana. <chuckles> Sana da öyle oluyor mu?
Bana da tam tersi geliyor ya. Hayır. Bu ne? Ah! Ne oldu?
Kural bir, bilmediğin şeylere basma.
Sen de bir zıplasana üstüne.
Allah kaydım lan.
<laughs>
Aa, dur lan, dur lan. Kanka, kanka. Yeter lan yeter! Yeter! Kanka dur. <laughs>
Gel şuraya gel.
Kanka gelemiyor.
Ah.
<chuckles> Güzel.
Bir dakika.
<chuckles>
Allah Allah.
Kanka canım gitti. Allah kahretsin. Zehirlendik.
Dolandırıldım da.
Aa, zehirliymiş.
Allah seni ne yapmasın. Onlara basma.
Ağaçta Hindistan cevizleri var galiba.
Nerede bakayım? Nerede lütfen söyle.
Aa, ağaca tırmanıyorum.
Aa, nasıl tırmanıyorsun lan?
Nasıl oldu?
Ha, RT'ye basıl. Ha, Allah ne oluyor? Ah, pilim bitti.
Şuna tırmanacağım.
Dur.
Türkiye. Ha. Oh.
Ah, ah, düşme, dur, dur lan.
Ha, kokonat yedim bak canım doldu, sen de ya.
Dur. Aa, ben seni besleyeyim.
Envanter al.
Dur. Ha, RT Allah.
Kalanı da envantere atayım ya. Aa bak, R3 ile işaretleme yapabiliyorsun.
Benim Ha. Buraya dikkat. Buraya dikkat.
Aman diyeyim Seracan.
Kanka bende el feneri var, fişek var, bir de pusula var.
Tamam. Pusula.
Pusula istersen vereyim.
Bende iki tane kokonat var dursun.
Tamam.
Senin envanterin boşsa.
Pusula da halledeyim.
Ben bir de sırt çantası aldım oyunun başında ama. Ne, ne işe yarayacak?
Harbiden ha, ne ara aldın lan?
Bilmiyorum ki.
Sırt çantasında daha fazla yer vardır belki. Ha, enerji içeceği var.
Ha tamam, çantayı koyup açıyorum. İçine koyuyorum herhalde böyle de.
Ay dur ben de çanta alayım lan varsa.
İlk indiğimiz yerde vardı.
Nerede?
İlk indiğimiz yerde buldum.
Ha ben gidiyorum oraya.
Geleyim. Ya da ben şuralara dolaşayım.
Sen şuraya gelsene. Ha orada şey var. Enerji içeceği var. Çantana at. Şu şeyde.
Nerede?
Şurada. Ay,
Tamam.
kırmızı bavul.
Ya, ha çantaya atacağız.
Aa vallahi çanta yok lan. Bir tane vardı sanırım. Aa guidebook varmış oğlum. Biz niye almadık bunu? Oğuz.
Ben deyim.
Hava karardı. Hava karardı. Neredesin? Benim çantam yok.
Bıraktığın yerdeyim.
<laughs> Bıraktım.
Ben taşıyorum.
Enginlere sığmayıp mı taşıyorum?
Aa, en az 500 dakika kanka.
Kanka YouTube'dasın. Kanka şunu da koy.
Yer yok ki ama şey kendi envanterimi alayım. Hadi.
Tamam ben de pusulamı aldım.
Canavarlar çıkıyor mu acaba gece?
Kanka hiç bilmiyorum.
Bunlara tırmanabiliyor muyuz acaba?
Bence her şey tırmanabiliyor.
Aa çok iyi.
<laughs> Kanka çok komik.
Ay, tırmanamadım. Nasıl çıktın lan öyle?
Neyse.
Ha, enerjim bitti.
Biz çıktık da.
Gel yemek ye, acıkmışsındır gel.
Oo, ben de. Dur daha acıkmadım o kadar lan. Oha oğlum nerelere tırmanabiliyoruz? Gel gel. Benim peşim, benim takiplesene beni.
Seni takipleyeyim.
Gel buradan. Bu kadar çıkmamıza lüzum yokmuş kanka. Buradan çıkacağız.
Kanalda takip etmeyi unutmayalım bu arada.
Bismillah. Şimdi şayet burada pilimiz biterse böyle. Oo gene gidiyor.
Aa,
Stamina gene gidiyor.
gel gel kokonat yiyelim gel gel. Şimdi ben bu kontrollere alışacağım.
Kanka biz buradan nasıl geçeceğiz?
Ha ben de senin çantanı açabiliyorum ha.
Aha. Bıraktım çantayı açar.
Ne yaptın lan?
Kırdım. Kokonatı kırdım.
Yiyeyim mi?
Çok Esma çok.
Yedim helal et.
Ye ye. Şimdi tırmanırız ya. Gel.
Kanka bence onunla alakası yok.
Enerji barımız daha çok yer kaplıyor aşağıdaki alanda. Bak.
Ha evet de.
Anladın mı?
Evet de ama işte bak bak gene düşüyor.
Oo!
Biz ne yapıyoruz ya?
Niye gördüğümüz ilk düzlüğe tırmanıyoruz? Boş ver ya gel.
Ha gel böyle dolanalım etrafında.
Şimdi amaç ne? En yükseğe tırmanmak mı?
Kanka bilmiyorum ki ne. İnan bilmiyorum.
İnan bilmiyorum.
Aha burada da çanta var. Gel gel. Loot cenneti gel. Loot camp.
Gel kızım gel. Ne?
Loot camp.
Loot.
<laughs> Konuşuyor konuşuyor.
Loot kahve. Oh.
Selim Bey. Benim çantam yok. Kanka şu şeyi sana versem mi? Onları hepsini çantaya mı atacağım? Tamam.
Bir de koydum.
Pusula ne işimize yarayacak ya? Ben bunu aldım da. Sanki çok yandı.
Çanta doldu.
Aa ha yok tamam.
Haydi. Hayırdır?
Aa bana bir şeyler oluyor.
<laughs> Şey gibi bakıyor karakter. Selam güzellik.
Evet evet tam öyle.
Ah, gözleri de bana dönüyor karakterin. Allah Allah sabit değil.
Kendimi görüyorum çok komik. Beralı. Bak sen tam izci boy. Ben de beralı.
İyi akşamlar delikanlı.
Kilitli kilitli gel. Üç kilitli.
Evet. Öyle yenir.
Aa, iki tane daha çanta var.
Oo tamam ben diğerine gidiyorum.
Üç, üç hatta.
Oha 3 tane. Oha 4 tane. Oha kanka 5-6 tane dur.
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, 4,5 hiç değil. Tam tamına 5 kavanozunu sadece 100 TL'ye gönderiyor.
Sütü içeyim bari ya.
Oo granola bar. Yiyor musun?
Oo.
Yiyorum ben helal et.
Bana enerji geldi galiba. Bir şey oldu. Süt içince. Aa, kalkan geldi.
Cennet mi geldi?
Cellat mı geldi?
Aa bana da ekstra. Bunu da yesem mi lan?
Oh.
Bir şey olacak. Aa kanka yedikçe bir şeyler staminamızın boyu artıyor. First kit al.
İlk yardım kiti olsun.
First kit al. Ben diğerlerini açıyorum.
Nasıl ölünmez?
Bu ne lan?
Yürüme, etrafa bakma, koşma, zıplama.
Kanka bunu ye gel. Hah.
Tamam bir saniye. Ha bak. Left trigger'la el uzatıyor ya. Bir arkadaşımızı tutabiliyoruz dağa tırmanırken. Öyle anladım.
Ha. Ha.
Aa bir şey buldum.
Ben attım lan onu. Ben neyi buldum? Nereden buldum bakayım?
Bir saniye. Yok yok. Ondan bahsetmiyorum. Tamam ben bunu bırakıyorum. Bak gel.
Ha.
Ne taktın kafana lan? Bak kafama çık.
Ne taktım lan kafama?
Kafama çık. Bir saniye. Oturuyor muyum ben?
Çıkamıyorum.
Ha şimdi oturuyorum. Kafama çık.
Oturmuyor. Oturuyor. Ay.
Oturdun mu?
Nasıl çıkacağım? Böyle mi çıkacağım? Çıktım.
Hah bak. Bak.
Aa.
Zıplattım seni. Anladın mı? Eğilip zıplayıp zıplatabiliyorsun arkadaşın.
<laughs> Çok iyi.
O şeyde yazıyor.
Nasıl eğiliyoruz peki? B ile mi?
V ile. Hı hı. Dur ben deneyeyim.
Ha, tamam. Sen ye, ben yapayım.
Bir daha. Dur.
<laughs> Gel.
Hadi.
Dur yapamadık. Ha ben balon takmışım kafama.
Evet onu diyorum ne taktın diye.
Ha, kanka burada balon vardı. 100 dedim.
Ha.
Uf oldu.
İyi kalsın tamam.
Kanka bunu ye. Bence yedikçe şey oluyor. Kanka defteri de atmışsın hemen kenara.
Aa içinde hala var. Okudum atmış şey.
Ye ye.
Kontroller yazıyor ya.
Ha tamam o zaman salla. Ye ye yiyince şey oluyor.
Ekstra enerji geldi tamam.
Ne kanka?
Bir saniye.
Aa bandaj buldum gel.
Bandaj bende de var.
Şey var bir de bunu buldum. Bu ne? Aa ben seni fırlatabiliyorum sanırım.
Gel beni yüksek bir yere fırlat. Ben de sana halat atayım yukarıdan.
<laughs> Tamam dur. Oha. Malzeme olmuyor <laughs> çok iyi.
Şimdi beni nereye atabilirsin?
Dur. Bir yerde yol vardı ya.
Kayanın üstüne atsan. Bak tam baktığım kayanın. Şura.
Neredesin?
İşaretledim bak.
Atayım. Aa ben bir şey ben zehirlendim mi lan? Dur. Dolandırıldım mı?
Atabiliyor musun? Hadi.
Dur. Ha, dik yerleştiriyorsun zaten. Koy bir yere dik. Place'de RT'ye bas.
Ha bir saniye dur.
Ha, ayarlıyor bro. Oha.
Hadi girdim.
Bindin mi?
Ha.
<laughs> Yine binememiş gibisin. Emin misin?
Emin misin?
Fuse. Allahu Ekber. Vuhu.
Lan
Kanka geriye gitti.
ben kontrol edemiyorum. Kamera dönüyor dönüyor hiçbir şey yaptırmıyor.
İnandım inandım tamam.
Yukarı doğru yaptığımız için öyle oldu ya. Neyse.
Göklerde kartal gibiydi.
Evrim döndü dur.
Aha tutundun.
Aa, çamur. Çamur. Aa,
Ben de bunu çalıştırıp dur.
merhabalar.
Yakıp yukarı çıkmaya çalışayım. Heh tamam. Tamam.
Nereye varacağız acaba? O kadar merak ediyorum ki. Ay ben çok salakça bir yer.
Heh geldim. Geldim.
Geldim. Kendimi maymun gibi hissediyorum.
Ha, tamam.
Nereye gideceğiz kanka buradan?
Gideyim.
Burası kapalı.
Bence şuradan gidelim gel.
Nereden?
Bak şöyle tutuna tutuna yana gitsek. Gelebilecek misin? Hadi. Hadi.
Ay kanka enerjim pilim bitecek, pilim bitecek, pilim bitecek, pilim bitecek.
Bitsin bitsin bir şey olmaz. Gel. Geldin geldin.
Ha, yedek pilim var.
Bırak bırak.
Kanka gelemiyorum.
Bırak. Yuvarlığa bas bir şey yap.
Ha. <laughs>
Elimi tut.
Hayır, sende uyarı hastalığı var.
Nasıl tutuluyor?
Öyle el uzatıyorsun.
Tam nasıl işte uzatıyorsun?
Belki şu an yapamıyoruzdur da tırmanışta falan yapıyoruzdur. Bilmiyorum ki. Hadi gel.
Tamam. Ha, nerede? Oha oğlum dur ne ara çık.
Hayır. Hayır.
Benim ben.
Cehennemde miyim? Neredeyim lan? Aa beni kurtarman mı lazım? Hayır hayır hayır.
Dur bir enerjim gelsin.
Beni
Neredesin?
ölmek üzereyim.
Neredesin? Neredesin? Kanka göremiyorum ki seni.
Düştüğüm yerin altına bak kanka.
Sen nerede düştün? Ay! <laughs> Zehirlendim lan. <laughs> Dur dur göremiyorum. Bana bir işaret. Ha tamam. O bayağı derindesin.
Bu kadar tırmandık ya. Ölmek üzereyim galiba. Ölüyorum ölüyorum. 3, 2, 1.
Ne yapıyor? Aa, seni taşıyorum. Ay dur bırak. Seni nasıl bırakacağım? <laughs> Git.
Çık arkamdan. Çık!
Seni kanka seni nasıl bırakacağım?
Ben tutmuyorum ki.
Ay <laughs> bak kaldık böyle, dur. Ha.
Help me. Help me.
Dur. Kanka seni taşıyorum da
Kafalarımız dondurma topları gibi.
bırakamıyorum. Seni bırakamıyorum. Dur.
Aa!
Ölüm var. Ölüm var.
Yanlışlıkla X'e bastım ve intihar ettim.
Öldüm.
Heykelde diril diyor. Hangi heykel?
Havuz başında. Heykellik. Aa, ay korkunç oğlum.
İyi çantamı almışsın.
Şimdi koy elini vicdanına, hak ettiysem eyvallah.
Ne yapıyoruz?
Tek başınasın.
Nasıl olacak mı? <laughs> Tek yok, çok korkunçsun.
Bir canlandırma noktası olabilir.
Seni nasıl dirilteceğim? İşte nasıl dirilteceğim?
He, diriltme heykeli var. Onu bulduğun zaman onunla beni diriltebiliyorsun.
Oha.
Öldün mü? Ne oldu lan?
Ha, öldüm.
Seni kimse kurtarmaz ki. De X'e basıp da var. Yeniden <laughs> falan başlıyor.
Öyle yapıyorum. Ne oldu?
Aa, ayakta durdun.
Dirildim. Yıkılmadım. Ayaktayım. Dertlerimle baş başayım.
<laughs> Ne oluyor?
Yıkıldım. Ne yapacağım oğlum? Böyle kaldık.
Escucha las palabras de las brujas, los secretos escondidos en la noche.
Ha, öldüm lan zaten. Hadi give up, give up.
Ölüyorsun.
Give up bro.
At kendini diskolara. Minnacık bir canın var. <laughs> Ne yapıyorsun?
Hadi intihar ediyorum.
Yerime acı değilim ey.
Kuşlar ne olur beni de alın.
Kanka suyun içinde yürüyorum. Öldüm bu sefer.
Çok şükür.
O bedenim bulunmadı bile.
-1.
Ölüm var. Ölüm var. Bu odanın içinde gözyaşlarımla ölümümün saatini bekliyorum. Bir sigara dumanıyla karaciğerlerimi kendi kendime öldürdüm. Kafam allak bullak olmuş. Sevgimi sevdamı beklerken ölümümü bile düşünemedim artık. Ölüm var diyorum. Anlamıyor musun? Ölüm var diyorum.